Bu organizasyonun mimarı, yıldızı, lideri, çok kıymetli bir ismi çağıracağım ama onun öncesinde bir şey söyleyeyim. Biz şimdi Murat abiyle bu işin toplantısını yapalım diye efendim buluşacağız. Tamam, bir yerde randevu verildi. Ben de benim asistan kızı aldım, editör çocuğu aldım. Gittik işte biz tabletler havalı olsun diye efendim notlar, kalemler falan bekliyoruz. Biraz bir tık geç kaldı Murat abi. Ondan sonra gayet cool bir vaziyette geldi. Sakin bir şekilde yerine oturdu. Şöyle bir taradı. Şöyle Allah dedim, ayet geliyor galiba adama. Yani böyle bir şey yaptı, döndü. Editöre eğildim, dedim ki Murat abi şu anda teknolojide bütün şeyi anlatacak işin büyüsünü aç kulağını dedim. Murat abi bizi bir taradı. Şu çayın yanına sıcak poğaça olaydı iyi değil miydi ya dedi. <laughs> Yani ben de karbonhidrat <laughs> aşkım çok yüksek. Kabul <laughs> ediyorum. Ama yani abi bir akışı makışı geçsek değil mi? Ya ne akışı ya dedi. Sen dedi tamam yaparsın dedi. Bak mevzumuz yapay zeka. Sen yap. Şimdi yapay zekaya şöyle bir girdi girsen. Ya sen yaparsın <laughs> tamam desen. Bütün yapay zeka algoritması çökmez mi Berrak?
Çöker tabii ki. O yüzden hala yerimizi korumakta sabitiz.
Çöker. Heh, onun için yapay zeka tamam baş tacı ama insanda bir yere kadar deyip sevgili Murat Yıldız efendim sahneye davet edelim.
Sahneye alalım. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Abi hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum.
Böylesine güzel bir etkinliğe yine ev
Çok
Buyursunlar.
sahipliği
naziksin abi.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
yaptığınız için. Buyurun.
Kolay gelsin efendim.
Vallahi şimdi çok teşekkür ediyorum öncelikli olarak. Hem buradaki Hazirun'a çok teşekkür ediyorum. Hem de değerli konuşmacılarımıza çok teşekkür ediyorum. Şimdi aslında her şeyi anlattılar. 3 yıl oldu. 3 yıl önce Sarper buralarda mı? Sarper'le beraber bir yola çıktık. Birlikte dedik bu toplantıların ekosisteminde bir değişiklik yapalım. Bir yenileme yapalım. Artık farklı şeyler nasıl yapabiliriz onu biraz arayışın içerisinde olalım dedik. 3 yıl önce işte nispeten daha küçük bir otelde başladığımız hikaye yıl içerisinde 5 tane büyük organizasyon, yurt dışı gezileri, yurt dışı fuarlarına doğru büyüyen bir yolculuğa çıktı. Öncelikle buradaki tüm sponsorlarımıza ama daha da önemlisi buraya değer katan tüm CIO'larımıza, IT yöneticilerimize, direktörlerimize kocaman bir teşekkür ediyorum. Bir alkış öncelikle onlara alalım lütfen. Dedim ya hani sizlerin teveccühü ve sizlerin desteği çok önemli. Biz de bu teveccühü yarıda bırakmamak için, sizleri mahcup etmemek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bugünle ilgili olarak hani çok da fazla uzun bir konuşma yapmayacağım ama bir tek şunu söylemek istiyorum. Yapay zeka, biz bu etkinliğe cloud olarak başlamıştık. Şu anda yapay zeka olarak devam ediyoruz. Daha doğrusu ana tarafına yapay zekayı aldık. Çünkü cloud zaten yapay zekayı da kapsamış oluyor.
Ama şunu görüyorum. Dün başka bir etkinlikteydim. Orada da yine yapay zeka ile bir film oynatıldı. İşte az önce dediler ki bizim yerimizi yapay zeka almadı insanın yerine. Dikkatimi şu çekiyor. Bundan sonra yapılacak olan tüm konuşma metinleri, bundan sonra yazılacak olan tüm şiirler, yazılacak olan tüm romanlar, çizilecek olan tüm resimler, yapılacak olan tüm sinema filmlerinde hep şu şüphemiz olacak. Acaba bu gerçekten de insan tarafından mı yapıldı yoksa yapay zeka tarafından mı yapıldı? Hep bu şüpheyle de bakacağız. Bundan önce yazılmış olan tüm edebi eserler, şiirler, şarkılar, sanat eserleri hepsinin insan yapımı olduğundan eminiz. Bugün şunu gördük biz, özellikle akşam yapacağımız ödül töreninde başvuruların da büyük bir kısmı yine üretken yapay zeka ile ilgiliydi. Önümüzdeki dönemde yapacağımız tüm etkinliklerde de görüyoruz ki bütün CIO'larımız üretken yapay zekaya yoğunlaşacaklar. Az önce yine birkaç CIO'muzla görüşürken geçen haftaki Gartner etkinliğinden bahsettiler. 2025 yılı üretken yapay zekanın yılı olacak. Evet, zor bir ekonomik dönemden geçiyoruz. 2025 için çok tatsız hikayeler anlatılıyor. Ama bu trenden, bu gidişattan mahrum kalmamamız gerekiyor. Biz bu anlamda 2025'e başlarken yapay zekayı hep beraber tüm paydaşlarla beraber konuşup, yine cloud teknolojilerini konuşup, acaba 2025'te doğru stratejik hamleleri nasıl yaparız? Hangi başarı öyküleri yaratmış şirketler? Bunları tartışacağımız bir platform oluşturmak istedik. Kapanırken şöyle bir şey söyleyeyim. Önümüzdeki yıl bu etkinlikleri biraz daha coğrafyaya yaymak için hazırlıklarımızı yapıyoruz. 26 Şubat'ta CIO Summit'imiz var. Hepinizi orada da ağırlamak isteriz. Orada da artık yalnızca Türkiye sınırları içerisinde kalmayan, yakın bölgemizdeki CIO'ları artık ağırlayan bölgesel bir organizasyon, bölgesel bir ödül törenine doğru bir yolculuğa çıktık. Burada da destekleriniz, katılımınız, yorumlarınız bizler için çok çok değerli. Hepinize çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Çok keyifli bir gün olsun. Çok teşekkürler.